Hepinize merhaba dostlar. Muazzam bir duyuru var. BitLo borsası bizim izleyicilerimize özel yeni üyelik açan herkese 10 TL değerinde coin hediye ediyor. Kampanyanın tek şartı bakın şu: e-posta doğrulamayı yapmanız ve kimlik doğrulamayı geçmeniz. Zaten bu iki bilgiyi de herhangi diğer borsalarda da isteniyor. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmından kayıt linkine tıklayarak bu kampanyaya dahil olabilirsiniz. İkisini de tamamladıktan sonra otomatik olarak hesabınıza geçecek. Böylelikle kripto para dünyasına ilk adımınızı bitlo.com'da atarak bu hediyeden de yararlanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linki var. Evet dostlar, Shiba Inu geliştiricisinden topluluğu heyecanlandıran bir tweet geldi. Kusama'nın tweetinin yakım mekanizması ile ilgili bir bağlantısı olduğuna inanılıyor. Kusama'nın dikkat çeken son tweetinde oyun döneminden itibaren yakımlar olacak. Detaylar Shiba Eternity'nin neden güçlü olduğunu gösterecek. SHIB, Shiboshi sahipleri ve Shibarium için harika olduğunu açıklayacak ifadeleri yer aldı. Bu tweetlere dayanarak Shiba Inu geliştiricisinin Shiba Eternity'de toplam dolaşımdaki Shiba arzını azaltmaya odaklandığı ortaya çıkıyor. Bunun dışında oyuncuların kart oyununun keyfini çıkarmasını sağlayacak bir şey hazırladığı görülüyor. Ayrıca Kusama'nın oyunun indirme günü öncesinde daha fazla ayrıntı sağlaması beklendiğinden topluluk sabırsızlıkla bekliyor. Söz konusu duyurunun geçen yıl Aralık ayında bahsettikleriyle bağlantılı olduğuna dair spekülasyonlar var. Lider geliştirici geçen yıl bir tweette şunları yazdı. Tüm yeni platformlar SHIB yakımı sağlayacak. Tek istisna oyun ama bunun bir nedeni var. <clears throat> İlginç bir şekilde geçen ay bu tweet Shiba Inu üyesi Ghost Ship tarafından tekrar paylaşıldı. Geçen videoda bildirdiğimiz üzere Shiba Eternity kademeli olarak piyasaya giriyor. Shiba Inu geçen hafta Avustralya'da blockchain tabanlı kart oyunu Shiba Eternity'yi piyasaya sürdü. Bundan önce Vietnam'daki kullanıcıların erişimine açılmıştı. Oyun ülkede bir hit haline geldi ve bu da geliştiricilerin sunucuların kapasitesini 50 kat arttırmasını sağladı. Aralık ayında Shiba Inu Games, Avustralya'nın önde gelen video oyunu geliştiricisi Playside Studios ile ortaklık kurdu. Geçen ay Shiba Eternity dünyanın en büyük oyun etkinliklerinden biri olan Gamescom'da görücüye çıktı. Bir sonraki lansmanın oyunun indirime günü aracılığıyla tüm ülkelerde resmi olarak yayınlanması bekleniyor. Bu sırada Shiba Inu'nun yakım oranı son 24 saatte yakılan 132.7 milyon SHIB ile arttı. Böylece oran 1.5'e yükseldi. Topluluk liderliğindeki yakım projelerinden birinde önemli bir işlemde 126.73 milyon SHIB yok oldu. Topluluk liderliğindeki 1 sent olarak adlandırılan yakım girişimlerinden biri yakım sürecini ciddi şekilde etkiledi. Shiba Inu'nun yakım oranının belirttiğimiz oranda fırlanmasına neden oldu. Evet dostlar, yani böyle projelere el atmaları bence gayet güzel. Shiba Inu'yu de marka değeri olarak daha da üstlere taşıyabilir. Umarım çıkartacakları oyunda tutar, yani tutmazsa da sıkıntı. Tutarsa yani değmeyin keyfimize. Evet, gelişmeler bu şekilde. Shiba Inu'de şu anda %3'e yakınlık bir düşüş var. Tam 1000 bandında arkadaşlar. 1000 bandında destek bulunmakta, haberiniz olsun.